Ve min haythu haracte, nereden çıkarsan, fevelli çevir, vecheke yüzünü, yönünü, nereye? Şadral mescidil haram, Mescid-i Haram tarafına. Malumunuz bu ayet burada üçüncü defa zikredildi. Bunun sebebi de kıblenin değişme hadisesi gerçekten büyük bir hadisedir. İnsanlara ağır gelen bir hadisedir. Bu meseleyi iyice vurgu yapmak ve insanların zihnine yerleştirmek için Rabbimizin bunu tekrar ettiği tefsirlerimizde zikrediliyor. Ve haythuma, nerede küntüm olursanız, ve haythuma kuntum, nerede olursanız, fevellü çevirin, neyi, vücuheküm yüzlerinizi, neye, şadrahu o mescidi haram tarafına çevirin. Niçin çevirin? Li'ellâ yekûne olmasın diye, linnâsi insanlar için, aleyküm sizin aleyhinize ne olmasın? Hüccetün bir delil olmasın. Yani insanlar sizin aleyhinize bu meseleyi kullanmasınlar, konuşmasınlar diye. Mesela Yahudiler diyorlardı ki Muhammed hem bizim dinimize muhalefet ediyor hem de bizim kıblemize yöneliyor. Eğer Kabe'ye dönme olmasaydı bu sözlerini söylemeye devam edeceklerdi. Mekkeli müşrikler diyorlar ki İbrahim'in dininden olduğunu söylüyor ama İbrahim'in kıblesine yönelmiyor, İbrahim'in inşa ettiği Kabe'ye yönelmiyor diye söylüyorlardı. İşte daha bunu söyleyemesinler diye siz Mescid-i Haram tarafına yönelin ey Müslümanlar. İlla ancak müstesna kim? Ellezine o kimseler ki zalemu zulmettiler minhum onlardan. Yani o Yahudilerden zalim olanlar, haddi aşanlar müstesna. Yani onların bir delili kalmayacak diye bir şey yok. Onlar konuşmaya devam ederler. Haşa Muhammed diniyle alay ediyor. Bir o tarafa dönüyor, bir bu tarafa dönüyor diye onlar konuşabilirler. Onları zaten susturamazsın ama genel itibariyle insanların bir delili kalmasın üzerinize. Fela tahşev, korkmayın ey Müslümanlar. Hüm onlardan, onların eleştirilerinden korkmayın. Vahşev korkun ni benden, yani benim emrime muhalefetten korkun. Bırakın onları. İnsanlar sizi eleştirebilirler. Onları bırakın, benim emrime karşı gelmekten korkun. Ne müthiş ayet-i kerime. Bugün insanların çoğusu aman ne derler, aman beni kınarlar, benim hakkımda böyle şeyler söylerler diye bazı şeyleri yapmıyorlar, değil mi? Allah'ımızın yasağını çiğniyorlar.
Allah'ımızın emrini yerine getirmiyorlar. Bakın Rabbimize buyuruyor. Ey insanlar, insanlardan korkmayın, benden korkun. İnsanların cenneti de yok, cehennemi de yok. Daha niçin bu kıbleyi değiştirdim? Veli ütimme, tamamlayayım diye, nimeti, nimetimi, aleyküm, üzerinize olan bu nimetimi tamamlayayım. Ve lealleküm, ve umulur ki siz tehtedûne, bu sayede bu emrime uyarak hidayeti, doğru yolu bulursunuz diye Rabbimiz ifade buyuruyor. Ayet bir hayli dağıldı. Bunu bir toparlayacak olursak, nereden çıkarsan çık, nerede olursan ol, yüzünü, zatını, yönlünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Nerede olursanız yüzünüzü Mescid-i Haram tarafına çevirin ki insanların sizin aleyhinize bir hücceti, bir delili kalmasın. Ancak onlardan zalim olanları susturamazsınız. Onlar yine konuşurlar. Dolayısıyla insanlardan korkmayın, benden korkun. Bu kıbleyi çevirmemin başka bir hikmeti de nimetimi üzerinize tamamlamak ve sizin hidayet yolunda, doğru yolda olmanızdır.